Hedef ölmeyince,
Hedef değil lan. Tatar.
Tatar ölmeyince Fevzi başka birini gönderdi hastaneye. İşi bitirmek için.
Devam et.
Onun da işi bitiremediğinden şüphelenince Gevaşlı birden paniğe kapıldı. Ne olduğunu anlayamadı. Nedenini bilmiyor.
Sindirime birebir diyor senin Ratko.
Son işim Boris olacak. Onu ortadan kaldırıp Türkiye'yi terk edecek.
Şimdi senin bunu sindirmen kolay değil. Al.
Bu oyunu kiminle kurdun İskender? Tatar beni ortadan kaldırmaya karar verdi. Böyle mi bitireceğini sanıyor?
Oyunu kuran sensin Gevaşlı. Ama merak ediyorum. Babama bu oyunu niye kurdun?
Bana bak. Senin burada kafana sıkarım. Madem Tatarlar bana savaş açtı, bundan sonrası tufan!
Sen yanlış anladın. Tatarların sana savaş açtığı falan yok. Aslına bakarsan bu meseleden Tatar'ın bile haberi yok.
Sen beni çocuk mu sandın be ha? Ha? Ağzımdan böyle mi laf alacaksın?
Babamın haberi olsa ağzından laf almak için beni mi buraya gönderir? Yoksa kafana sıkmak için buraya bir ordu mu gönderir? Meseleyi şimdi anlamaya başladım. Ama ben biraz daha anlatayım. Sen şimdi bir ölüsün. Ama İskender sana ikinci bir ömür verecek.
Ne karşılığında?
Ne karşılığında? Bu sıra annemi kurtarmak, babamı kurtarmak, en son seni kurtarmak derken çok koşturdum. Yoruldum. Bana bir koltuk lazım oturup dinlenmek için.
Ben masadan çekileceğime babanla savaşmayı tercih ederim. Benim işim yoksa, itibarım yoksa, vereceğin ömür bana zul olur İskender.
Sen yine yanlış anladın. Senin olmadığın masada oturup ne yapacağım? Senle çok iş yapacağız beraber. Ha şimdi sen diyeceksin ki masada iki Tatar olmasına ne Harbi ne Turan müsaade eder. E haklılar. Masada iki Tatar olmasını ben de istemem.
Hayırlı evlatsın Kirvem. Benden sonra babana da bir hayat verdin. Yoksa o bu yolda fazla yaşamazdı. Bak, bu defa şişkinlikten değil, keyiften içiyorum ha. Seninle ortak olduk. Sana da bir tane vereyim. Al, al.
Biliyorsunuz İskender'e en çok ben karşı çıktım. Karşı çıkmamın sebebi aynı aileden iki kişinin bu masada bulunmasını doğru bulmayışımdandır. Ama madem İskender babasının koltuğuna oturacak, demek ki hayırlı evlat. Babasını bu zor günlerde yormayacağı anlamına gelir.
Babanın bundan haberi var mı İskender?
Haberi olmasa ben burada olmazdım Turan Bey.
Annemin de dayımın da haberleri var. Başka unuttuğumuz hısım akraba var mı Fuat?
Harbi önerimi destekliyor. Gördüğüm kadarıyla Tatar da öyle. 4'e 3 olduk. Artık İskender'e hayırlı olsun desen mi Turan Bey?
Öyleyse koltuğuna otur İskender. Çok önemli bir mevzu hakkında konuşacağız.
Hayırlı olsun yeğenim. Ece de buna çok sevinecek.
Teşekkürler Harbi amca. Size babamın yokluğunu hissettirmemek için elimden geleni yapacağım.
Ona hiç şüphe yok. Sen bu koltuğa oturmak için her şeyi yapabileceğini gösterdin. Ben sana kefilim.
Nedir meselemiz Turan Bey?
Baban, Tatar ortaklığımızı tehlikeye atıyor.
Tatar masada bile değil Turan Bey. Nasıl tehlikeye atıyor? Anlamadım.
Bugün Ömer Korkmaz'ın ölüm emrini verdim. Tatar, Ömer Korkmaz'ı kurtarmak için hasta yatağından kalkıp cenazeye katıldı.
Sebep?
Ömer Korkmaz derin devletin adamı. Tatar'ın gemisine operasyon yapan derinci ile irtibat halinde.
En başından belliydi. Nasıl anlamadım?
Dur bakalım yeğenim. Daha belli olan bir şey yok.
Nasıl yok harbi? Brett gösterdi bana irtibatlı olduklarını.
Aldığımız kararın ne kadar yerinde olduğu ortaya çıktı. Tatar'ın zaafı yüzünden çok büyük bedel ödeyecektik.
Madem zaaf bizden kaynaklanıyor, uygun görürseniz bu işi ben temizlerim.
Bak görüyor musun Turan Bey? İskender bile senden daha fazla saygı gösteriyor bu masaya. İnfaz kararı almadan önce ortaklarına danışıyor.
Danışacak bir şey yok Harbi. Ömer Korkmaz'ın ortadan kalkması lazımdı.
Ya, orada dur Turan Bey. Tatar bir hata yapmış olabilir. Ama Tatar'ın hatası senin yanlış yapmanı önledi. Bize danışman gerekirdi.
Peki. Danıştım sayın. Daha fazla uzatmayalım. İşi kim devralıyor?
Turan Bey, Tatar sana ne dedi? Ömer derin devletin adamı diye anlattın herhalde değil mi?
Tatar gerçekleri görmek istemiyor. Ömer'i dinlemeden hüküm vermem diyor.
Ha. Şimdi aynısını ben söylüyorum. Çağıralım Ömer'i gelsin. Ondan sonra hesabını soralım.